Malatya'mızın simge eserlerinden Yeni Camimiz ağır bir hasar almıştır. Malatya Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından Yeni Cami restorasyon projeleri hazırlanmış ve Sivas Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu tarafından onaylanmıştır. Bugünkü Malatya şehir merkezimizin en önemli kültürel varlığı olan ve halk arasında Teze Cami olarak bilinen Yeni Camimizin avlusunda Malatya Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından yapılan çevre düzenlemesinin camimizin tarihi dokusuna, mimari özelliklerine, şehir hafızasına aykırı olduğu ve camimizin çevresiyle kurduğu bağı kopardığı tarafımızca gözlemlenmiştir. Yapılan çalışmalar ile camimizin bin dokuz yüz on iki yılında tamamlanmasından hemen sonra inşa edilen ve esasen bütün Selatin camilerinde de benzerlerini gördüğümüz ana giriş kapısının önündeki merdivenlerin sağ ve solundaki yirmi dört adet abdest alma yeri kapatılmıştır. Önceki restor- restorasyonlarda cami avlusuna inşa edilen şadırvan yıkılmış ve abdest alma mekanı olarak cami avlusunun kuzey cephesi boyunca çelik konstrüksiyon üzerinde mermer kaplama yapılarak camimizin kuzey tarafından silüeti büyük ölçüde kapatı-, kapatılmıştır. Şadırvanın yıkılmasıyla avlu altındaki tuvaletlerin havalandırma sistemi de ortadan kaldırılmıştır. Son restorasyonla cami avlusunun kuzeybatısında ve avlu üzerinde çelik konstrüksiyon engelli tuvaleti, kadınlar abdest yeri, elektrik pano odası ve halı kilim depo odasının da monte edildiği, ancak Malatya halkının yapılan yanlış uygulamanın tamamla yaptığı haklı tepkilerden sonra bu imalatın kısmen söküldüğü de görülmüştür.
Sevgili basın mensupları, saygıdeğer Malatyalılar. Hepimizin bildiği gibi Malatya Yeni Cami son dönem Osmanlı eserlerinden olup büyük ölçüde Padişah ikinci. Abdülhamit, devlet ve halk işbirliğiyle inşa edilmiştir. Bu camimizin yerinde bin sekiz yüz kırk iki yılında Kazancıoğullarından Hocazade Hacı Yusuf Efendi tarafından bir cami inşa edilmiştir. Şu anda gördüğümüz yarım minare o camimizden kalmadır. Bu camimizin bin sekiz yüz seksen dokuz ve bin sekiz yüz doksan Malatya çarşı yangınlarında tahrip olması üzerine, ki her ikisinde de binden fazla dükkanımız yanmıştır. bin sekiz yüz doksan bir yılında yeni caminin yeniden inşasına başlanmış ve Padişah ikinci. Abdülhamid'in kişisel hazinesinden yaptığı bağışlardan ve kamu gücünü aktarmasından dolayı Malatyalıların, dedelerimizin talebi üzerine camimiz Hamidiye Camii olarak inşa edilmiştir. Bugüne kadar Hamidiye Camii ismini farkındaysanız bizden gizlediler. bin dokuz yüz on iki yılında camimiz İttihat ve Terakki Hükümeti'nin isteğiyle yeni cami olarak adlandırılmakla birlikte Malatyalılar tarafından Teze Cami olarak bilinmiştir. Dedelerimizin bu camide emeği, babalarımızın ve bizlerin hatıraları bulunmaktadır. Şahsen benim babam bu caminin yapıldığı sene doğmuştur bin dokuz yüz on iki yılında. Kamuoyunun huzurunda Vakıflar Bölge Müdürlüğü bürokratlarına camimizin abdest alma yerlerine yönelik müdahaleyi kabul etmeyeceğimizi, cami avlusunun kuzey cephesinde yapılan ve caminin silüetini etkileyen imalatlara kesinlikle karşı olduğumuzu ve bu hususlarda caminin aslına uygun restorasyonunun sağlanmasına kadar bütün yasal yolları sürdüreceğimizi yaptığımız toplantılar, yetkililerle görüşmeler ve medyadaki paylaşımlarla belirtmiştik. Dün Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Gürkan ve Malatya Milletvekilimiz Sayın Bülent Tüfekçi'nin Vakıflar Genel Müdürü Sayın Burhan Ersoy ile görüşme yaptığını ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün Malatya halkının görüşlerini dikkate alıp yeni cami avlusunda yapılan son restorasyonun revize edeceğini öğrenmiş bulunmaktayız. on dört Mayıs Cumartesi günü saat on birde Vakıflar Genel Müdürlüğü ekibi Sayın Selahattin Gürkan, Sayın Bülent Tüfekçi yeni cami avlusunda keşif ve inceleme yapacaklardır.
Biz de bu keşifte hazır bulunup Malatya halkının taleplerini yetkililere bildireceğiz. Malatya'mızın son derece değerli Mimarlar Odası tarafından da bir proje taslağı ve bir rapor hazırlanmakta olup bu rapor da sayın yetkililere takdim edilecektir. Bu vesileyle Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı ve Kent Konseyi Başkanımız Sayın Selahattin Gürkan'a, AK Parti M K Y K üyesi ve Malatya Milletvekili eski Bakanımız Sayın Bülent Tüfekçi'ye toplumsal bir farkındalık oluşmasına katkı sağlayan sivil toplum kuruluşlarımıza, ki bu sivil toplum kuruluşları Malatya'nın bütün renklerini barındırmaktadır. Bunu da hepinizin huzurunda söylemek istiyorum. Bütün Malatyalılara, kanaat önderlerimize ve yerel basınımıza teşekkür ediyoruz. Aşağıda imzası olan sivil toplum kuruluşlarının, meslek odalarının, resmi kurumların temsilcileri ve Malatya'mızın kanaat önderleri olarak bu işin peşini bırakmayacağımızı kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.
Kardeşimiz olarak sizin gibi din kardeşlerime hutbe irade ettim, mihrapta namaz kıldırdım.